Abi çok değişik haberler var. Roblox biliyorsunuz tam olarak bir aydır kapalı arkadaşlar ve bugün çok güzel yeni haberler edindim. Büyük bir ihtimalle hiçbiriniz de bilmiyorsunuz bu haberleri. Bugün sizlere bunları göstereceğim. Haberlerin hepsi yeni çıktı abi, yani bilmeniz gerçekten zor. Şurada okulların açılmasına 4 gün kalmış ve bu 4 gün içinde hepiniz Roblox oynamak istiyorsunuz. Merak etmeyin, bugün oynayabilecek misiniz? Bu videoda göstereceğim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Roblox Adana 6. Sulh Ceza Hakimliği kararı ile erişime engellenmişti. Ve tam olarak 2 gün sonra artık bir ayı doldurmuş olacak. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Roblox yasağından 5 gün önce de Instagram yasaklanmıştı Türkiye'de. Fakat Instagram yasağı tam olarak 8 gün sürmüştü ama Roblox yaklaşık bir aydır kapalı. Roblox abi dün bir açıklama yaptı. Yeni bir açıklama bu arada. Açıklamada ise 2 Eylül tarihinde Adana Ceza Hakimliği son kararına karşı bir temyiz dilekçesi verdiklerini ve yetkililerle güvenliği ön planda tutarak erişimi yeniden sağlamak için işbirliği yaptıklarını açıkladı. Bakın temyiz dilekçesi de böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Yani Roblox bir temyiz dilekçesi hazırlıyor ve bunu veriyor açılması için. Ve bakın burada demiş ki yetkililerle güvenliği ön planda tutarak erişimi yeniden sağlamak için işbirliği yapıyoruz demiş. Biliyorsunuz oyunda bir sürü artı 18 oyunları var. Mesela şu an ekranda büyük bir ihtimalle görmüyor olabilirsiniz. Çünkü bunlar Roblox'un önerdiği oyunlar. Ama burada görmüş olduğunuz bu arama butonundan arkadaşlar istediğiniz oyunlara erişebiliyorsunuz. Ve Roblox'ta yetkililerle birlikte görüşüp bu oyunları kısıtlayabileceğini söylemiş az önce okuduğumuz açıklamada. İnsanlar da bence açılma sürelerine çok yaklaştık. Umarım en kısa sürede açılır diyor. Ve bayağı haberlere falan da konu olmuş. Bakın mesela şu anda yine bir haber var önümde. Roblox tarafından yapılan resmi açıklama, az önce size okudum zaten bunu. Ve Roblox harbiden yani bunu arkadaşlar gezdirmeye kararlıymış. Bakın burada da yazıyor. Gerekirse birkaç oyunu yasaklayacak ama Türkiye'de Roblox açılacak. Bu arada bu dediğim uygulama, yani Roblox'un açık olup birkaç oyunun yasaklanması şu anda Güney Kore'de var. Mesela Güney Kore'de arkadaşlar Brookhaven'e girebiliyorsunuz ama Murder Mystery'e giremiyorsunuz. Oyun isimlerini tamamen örnek verdim. Ama gerçekten mesela 500 oyun varsa 400 yasaklı, 100'ü böyle açık herkese. Oyunları teker teker seçip arkadaşlar yasaklayabiliyorlar ve bu da büyük bir ihtimalle Türkiye için de olabilir. Çünkü oyunun açılması tek yönü bu. Oyundaki artı 18 oyunlar kapattırılıp yerine normal, mesela örnek veriyorum Murder Mystery veya Barbie giydirmece gibi oyunlar Roblox'ta açık kalır ama mesela Brookhaven yasaklanır. Peki niye Brookhaven yasaklanır diyorum. Bakın zaten şu anda arkadaşlar ekranda görüyorsunuz, yani burayı size sansürlü göstereceğim. Bunları kanalları görmenizi bile istemiyorum ama biliyorsunuz bazı kişiler işte troll başlıklı gizlice insanların evlerine girdim diye Brookhaven'da videolar çekiyor. Yani mesela bak şu kapak fotoğrafını size göstermek istemiyorum. Belki gösteririm, sansürler miyim bilmiyorum ama harbiden terbiyesiz sapıkça kapak fotoğrafları, terbiyesiz başlıklar kullanıp Brookhaven'ı kötü bir oyun olarak gösteriyor yani bu insanlar. Biliyorum birçoğunuz büyük ihtimalle izlemiyordur belki de çünkü bunlar çocuk kitleye içerik yapıyorlar. Fakat gözetleme videolarının ne kadar popüler olduğunu siz de biliyorsunuzdur yani şu an ekranda da geziyorum ben bayağı. Ve bakın şimdi sizler için Güney Kore'de yasaklı olan oyunların listesini buldum. Mesela arkadaşlar burada görmüş olduğunuz tüm oyunlar yasaklı ve içinde Brookhaven'da yer görmüş olduğunuz gibi. Dediğim gibi bu uygulama Türkiye için de gelebilir belki de.
Bu arada bir tane reis bakın böyle bir pankart yapmış. Roblox geri gelsin yazıyor. Harbiden güzel bir pankart bu arada. Şuna bakar mısınız? Bir tane Roblox karakteri koymuş. Burada da geri gelsin yazıyor. Böyle bir şey yapacak var mı aranızda abi? Mesela sokaklarda böyle elinde tabelalarla dolaşacak, Roblox geri gelsin afişleriyle, pankartlarıyla dolaşacak kişiler var mı? Merak ediyorum. Roblox açılması için bunu yapacaklar varsa yoruma yazsın bak. Çünkü harbiden yapılan bir şey bu bu arada. Bakın mesela şu anda Roblox geri gelsin yazdım ve bakın böyle bir video çıktı. Roblox geri gelsin diye bağırıyor çocuklar. Harbiden bayağı yani böyle destekliyorlar arkadaşlar çocuklar Roblox açılması. Çünkü zaten biliyorsunuz hep yani böyle çocuklar oynuyor Roblox'u. Bu şarj etkinliklere katılan var mı aranızda bilmiyorum ama bayağı böyle videolar var. Hatta bakın şöyle bir fotoğraf var. Bu fotoğraf fake bu arada büyük ihtimalle, bakın en baştakinden bahsediyorum. Roblox'uma dokunma yazdığı bir pankart var. Böyle burada bayağı insan var ama bu fake olabilir büyük ihtimalle. Gerçek olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bayağı böyle insanlar ağlıyor. Bakar mısınız? Yani küçücük kızı abi ağlatıyorlar. Niye ağlıyor peki? Çünkü Roblox kapandığı için, Roblox'u bayağı sevdiği için. Roblox haberleri de çıktı bu arada. Bilmeyen varsa göstereyim. Bakın TikTok'ta gördüm bu videoyu da. Erişim yasağı hakkında böyle haberleri konu bile oldu. Yani harbiden arkadaşlar bayağı büyük bir olay. Ve bu kadar konu olmasına rağmen bir aydır açık bile değil. Mesela bu görmüş olduğunuz haber yaklaşık 2 hafta önceye ait büyük bir ihtimalle. Bakın ama 2 hafta önceye rağmen arkadaşlar 28 gündür hiçbir gelişme yok. Ve bazı kişiler hala Roblox oynayabiliyor. Bakın mesela beyler hani Roblox kapanmıştı. Benim kardeşim 2 saattir oynuyor demiş ve görmüş olduğunuz gibi Brookhaven oynuyor. Yani bazı kişiler oynayabiliyor, bazı kişiler girebiliyor. Harbiden bu arada arkadaşlar yasak büyük bir ihtimalle böyle bazılarında var, bazılarında yok, bilmiyorum. Abi şimdi bir şey fark ettim. Brookhaven Türkiye'de açıkken bakın arkadaşlar 700 bin falan oynanıyordu. Bunu bilenler vardır illa. Şu anda fakat 260 bin oynanıyor. Gerçekten çok az abi. Şimdi Brookhaven'a gireceğiz. Bakalım ortam nasıl acaba? Bakın mesela bu arada burada insanlar var abi. Bakın bir tane kız bir tane erkek var. Şöyle şunları izlesek. Aa selam yazdı. Bir dakika, Türk mü bu? Evet bakın Türk arkadaşlar. Selam güzellik diyor. İşte bakın mesela böyle o YouTube'daki videoları izleyip gaza geliyor insanlar. Bir dakika şöyle yavaştan gitsek. Bir dakika, hatta çocuğun direkt yanına gideceğim. Sevgilin mi bu senin dedim. Çocuk evime gelmek ister misin diyor. Oğlum kız da İspanyol galiba. Bu nasıl bir ilişki? Oğlum ortama bakar mısın? Sevgilimi çalma diyor lan. İzliyorum sadece. Bu kız arkadaşım mı senin dedim. Bakalım ne diyecek abi, arkadaşlar mı acaba? Aha yok, evini gizlice gözetleyeceğim diyor. Oğlum bak tam olarak yemin ederim az önce gösterdiğim örnek arkadaşlar. Baksanıza şu anda kız az önce evime gelmek ister misin falan dedi ve şimdi evini gizlice gözetleyeceğim diyor. Oğlum yani kim bilir yaşı kaç başı kaç ama yaptığı hareketlere bakar mısınız çocuğun ya? Bu arada 3 tane erkek şu anda bakın bir kızın yanında. Aha bir şey yazdı bu arada. Beni mi aldatıyorsun yazdı. Oğlum şuna bak, ne aldatması, daha 5 saniye önce tanıştık kızla ya. Harbiden kafayı yiyeceğim. Kimle konuşuyorsun yazıyor. Oğlum görmüyor musun? Bu kaslı biriyle konuşuyor. Harbiden ben Brookhaven iyi ki oynamıyorum abi. Şöyle kapatıyorum oyunu. Allah belasını versin böyle oyunu ya. Arkadaşlar yani şöyle bir şey diyeceğim. Bak dediğim gibi Roblox Türkiye'de açılabilir ama birkaç oyunu yasaklaması lazım. Örnek olarak Brookhaven. Siz şunu kabul ediyor musunuz? Roblox açacak ama Brookhaven yasaklanacak. Bunu kabul edenler şu anda yoruma videonun dakikasını etiketleyip kabul ediyorum yazsın. Roblox'un açılması için elimizden geleni yapmalıyız. Videoyu beğeni atarsanız belki bir yetkili bile görse Roblox açılabilir. O yüzden beğenip destek vermeyi unutmayın yorumlarda.